Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün İzmir bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve yanımda genç girişimci Ayten Hanım var. Merak ettiğimiz pet shop'la ilgili bütün soruları kendisinden öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz efendim. Misafirperverliğinize çok daha iyi olduk. Ayten Hanım kimdir, ne zamandır bu sektörün içinde, nasıl hizmet veriyoruz burada, biraz sizi tanıyalım.
Bir senedir bu işin içerisindeyim, mesleğin içerisindeyim. Önce sokak hayvanlarını sevmekle falan başladı. Ondan sonra dedim hani niye değerlendirmeyeyim? Hem sokak hayvanlarına yardım hem de satışa başladım.
Aslında çok güzel bir sektörün içindesiniz. Dostlarımızla beraber burada çok güzel işler de yapıyorsunuz. Burada çok güzel hayvanlarımız var. Neler bulunuyor? Aksesuar anlamında neler var? Müşteri buraya geldiğinde ne bulabilir?
Burada kanaryalarımız var, muhabbet kuşları, papağanlar, hamsterlar, tavşanlar, tüm balık çeşitleri var. Ekstra mamalar, aksesuarlar, aksesuar A'dan Z'ye, mama da A'dan Z'ye, istenilen marka her türlü bulunuyor. Başka ekstra da yani her şeyi buluyoruz. Kedi, köpek, hepsi var yani.
Yani sizden ne istesek siz onu bize temin edebiliyorsunuz.
Evet. En geç iki gün. 2 gün sonra elinizde teslim oluyor her şey.
Bu da çok güzel bir hizmet aslında. Peki müşterilerinizin size geri dönüşleri nasıl oluyor? Memnun kalıyorlar mı?
Memnun kalıyorlar. Sürekli devam ediyoruz mesela. Diyorlar ki hani evet çok güzelmiş dediğiniz gibi bahsettiğiniz gibi hani abartmıyorsunuz. Olduğu gibi söylüyorsunuz falan diyorlar. Hani memnun kalıyorlar genelde.
Aslında güven duygusu, yani biraz da sizin yaptığınız sektörle alakalı. Çok fazla güven verdiğiniz için zaten isminiz de bu bölgede çok fazla duyulmuş, biliniyor efendim.
Evet. <laughs> Güvenden kaynaklanıyor tamamen.
Peki size ulaşmak istesek nerelerden ulaşabiliriz? Nasıl aratabiliriz internet üzerinden?
İnternet üzerinden numara olarak sitemiz var. Instagram sayfamız var. Facebook sayfamız var. AY BEL Pet Shop Kiraz olarak. O şekilde ulaşabiliyorsunuz. Numaramız da var orada.
Peki Türkiye'nin dört bir yanına da ve yurt dışına da biz buradan izleyen izleyicilerimiz var. Kargo seçeneklerimiz ya da başka bir ilden hizmet alma gibi bir seçeneğimiz sizde var mı?
Evet var. Kargoyla her ülkeye gönderiyoruz. Yani şehir olarak da şey olarak da hepsini gönderiyoruz. Sıkıntı yok.
Çok teşekkür ediyorum. Röportajı bitirmeden önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Eklemek istedim. Sadece sokak hayvanları ile ilgili var. Hani bir kap su, bir kap yemek, hani ev artık yemekleri bile koysalar yeterli bence. Hani ben sadece bunu istiyorum. Hani gelin alışveriş yapın, sürekli onu yapın, bunu yapın demiyorum. Sadece sokaktaki canlıları düşünmelerini istiyorum. Başka bir isteğim yok şu an.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki çok narin, çok hanımefendi ve genç girişimci olarak bu sektöre ismini altın harflerde bu bölgede yazdırmış efendim kendisi ve çok yardımsever. Her zaman unutmayalım ki biz de buradan tekrar edelim. Sokaktaki canlılarımızı hiçbir zaman göz ardı etmiyoruz. Mutlaka ki mutlaka bizim yediğimizden, elimizden geldikçe küçük yardımlar da olsa onların da hayatlarına dokunmayı istiyoruz diyoruz. Buradan da sizden bunu bir teşekkür nihayetinde söylemiş bulunuyoruz efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.